Merhabalar arkadaşlar. Şimdi size sürüm kontrol yazılımı olan Git'i nasıl kuracağımızı anlatacağım. İlk önce internet tarayıcımızdan Git S C M download yazıp buradan karşımızda arama motorunda çıkan ilk bağlantıyı tıklıyoruz. Zaten sizin işletim sisteminize uygun olan e, sürümü size gösterecek. Buradan download deyip indirmeye başlıyoruz. Evet arkadaşlar, e, programımız indi. Daha sonra çift tıklıyoruz. Kurulum ekranı geliyor. Ondan sonra arkadaşlar buradaki e, tüm size sorulan seçenekleri olduğu gibi bırakıp kuruluma devam etmeniz yeterli. Ben daha önce sistemi kurduğum için şu an kapatıyorum. Kurulum tamamlandıktan sonra yapmamız gereken birkaç işlem var. Herhangi bir yerde mouse'unuzu sağ tıklayıp Git Bash Here komutunu açarsanız, bir daha diyorum, sağ tıklıyorsunuz herhangi bir konumda bir klasör içerisinde Git Bash Here diyorsunuz. Karşınıza siyah bir ekran çıkıyor. Burada e, benim yazacağım komutları sizin de yazmanızı isteyeceğim. Git config global user name, aslında adımızı e, kayıt altına almasını sağlıyoruz. Hüseyin Yiğit diyoruz. Bunu bir defalığına yapacağız arkadaşlar. Adınız, soyadınız. Daha sonra da e-posta adresiniz. Bunu yazıp bir de GitHub şifrenizi ve e, kullanıcı adınızı her zaman sormaması için bunu hafızada tutmasını e, gerektiğini söyleyeceğiz. Yine aynı şekilde Creden Credential Helper Store diyoruz. Arkadaşlar, bu üç tane e, komutu komut satırında çalıştırıyoruz. Yapmamız gereken işlem bu kadar. Daha sonra kapatabilirsiniz.